Çanakkale Spor'un bayanlar takımı değil mi?
Evet.
Kimin anısına yapıldı?
Fatma.
Fatma amca mıydı soyadı?
Evet, Fatma amca.
Söylesene şunu, öğrenelim. Dayı mı amca mı söyleyeceksin. <laughs> Gülüyorsun. Evet, ben kutluyorum seni ama
Şu an gerçekten çok mutluyum çünkü böyle bir duyguyu yaşamak gerçekten çok büyük bir şey.
televizyonun sesi açık mı Gülşah?
Kısık.
Ha, gene de kısalım bir bakıver. Tabii ki kutluyoruz bütün takım arkadaşlarına beraber. Ve bu arada işte görüyorsun Ada TV Resmi'nin farkı gene ortaya çıktı. Nerelerden bulduysa sizin takım elemanlarının hepsini getirdiler ekrana. Görüyor musun?
Evet. Çok teşekkür ederim çünkü bir süre aşkındır çalışarak Çanakkale futbol takımı gerçekten bir 4-5 ayın içerisinde şampiyon oldu.
Evet, teşekkür ediyoruz onlara.
Çok büyük bir şey yani.
Kutluyoruz. Bu arada
Bu duygu paylaşılamaz yani.
kutluyoruz. Bu arada Çanakkale Mahallesi'nde yıllardır kalan ve aynı zamanda o spor kulübüne büyük katkıları geçmiş de bir abiniz şu an Tavukçu Show'da biliyorsun.
Evet.
Kaşıkların efendisi Burhan Çapraz. Onun da duygularını almak istiyorum hocam bu birincilikle ilgili.
Hocam şöyle bir küçük not düştüm ben. Fatma amca anısına düzenlenen turnuvada emeği geçen bütün şahıslara, kişilere, kuruluşlara, zannedersem bu örneği gösteren de Geçitkale oldu. Geçitkale düzenledi. Çanakkale'de ev sahipliğini yaptı. Tabii bu bir yarıştır. Kazanmak var, kaybetmek var. Kazananları kutluyoruz. Kaybedenlere de moralleri bozulmasın. Bir gün gelir onlar da kazanır diyoruz. Ve Fatma amcaya da buradan başsağlığı diliyoruz. Yattığı yer nur olsun, mekanı cennet olsun diyoruz.